Sonunda söz verdiğimiz gibi Atina'dan herkese selamlar. Şu an Atina'dayım ve bir meydana gidiyorum. O meydanda etrafı göstereceğiz. Aslında bana kendi ülkemden bayağı bir şeyleri hatırlatıyor bu sokaklar. Sanki başka bir ülkede değilmişim de İstanbul, İzmir karışımı yerlerde yürüyormuşum gibi hissi veriyor. Adrese bakalım şimdi. Ha, varmak üzereyiz. Şöyle Monastiraki Station. Buradan gidebiliyoruz mu acaba? Aa, şu dondurmalar harika ya. Ama buradan yemeyeceğiz dondurmayı. Aa, güzel bir yere geldik sanki. Yanlış zaman. <laughs> Işığı bekledim. E, herkes geçiyor zaten. Anlamadım ki geçebilir miyim, geçemem mi? Zaten yaya geçidi burası. Geçebilirmişim. Kapatmışlar yaya geçidinin üstünü. Şöyle bir yere geldik. Ne oluyor lan? Şimdi en bilinen bir meydandayız. Çantam çok ağır ya bu sefer. Su koydum. Belime ağrıttı şimdiden. Monastiraki pazarı olarak geçiyormuş burası. Aa, harbiden de pazar var ha. Pazar derken ben şey sandım. Şurada meyve ve sebze satan insanlar var. Bu nedir? Kiliseymiş. Sanki hafiften bir cami havası verdi. Sonradan kilise mi yapılmış? Çözemedim tam.
Şimdi Monastiraki Pazarı Pazar Meydan'dan başlayıp Adriano Street ve Ifesto Street boyunca uzanıyor. Telaffuzları iyi söyleyememiş olabilirim. Burada bulabileceklerimiz antika eşyalar, eski plaklar, saatler, ikonlar, takılar, el yapımı ürünleri, Yunan sandaletleri, deri, deri ayakkabılar, magnet, hediyelik eşyalar. Yani bir... Evet, şurada pazar. Yani bir pazarda olması gereken, bir turistlerin ilgisini çeken olması gereken her şeyi bu pazarda bulabiliyoruz. Özellikle pazar günleri çok kalabalık ve renkli olduğunu söylüyor. Harbiden bugün de pazar. Evet, Sunday bugün. Bayağı da dediği gibi varmış. Bir magnet alırız zaten burada. Ya şu müzik olayını ne yapacağız bilmiyorum valla. Sorry. O değil de sabah erken saatte geldim. Erken saatten beri uyuyorum. Keşke uyumasaydım diyorum şu an. <laughs> Neyse, Atina'da bir günümüz daha var. Onu da güzel değerlendiririz. Mesela bugün enerjimizi topladık akşam için. Bu arada geçtiğim yıl geldiğimde ben buraları görmemiştim. Hem de iyi oldu. Birlikte keşfediyoruz.
अभी थोड़ा बहुत।
Şöyle bir şey. Ya, Mısır çarşısı gibi ya. Şu an sanki Adana'daki Mısır çarşısında yürüyorum gibi hissediyor. Bir tek bağırmıyorlar. <laughs> O değil de çok acıktım ya. Şöyle güzel bir şeyler olsa da yesek. Ne bunlar? Ha, antik çağdan mı kalmış? Ama yirmi sent değil mi euro, euro olarak? Değilmiş. Euro görmüyoruz ya çok fazla.
Εμείς είμαστε άνθρωποι με λεπτά αισθήματα. Ψυχή μου. Είμαστε με λεπτά αισθήματα.
Ah. Aha, taverna. Böyle bir şey arıyordum ya. Bir girelim içeri. Bak, bu mekan sinek avlıyor. Burada herkes patlıyor şu an. Vallahi harika ya. Böyle mekanlara gelmek istiyorum şu an. Birazdan. Aa, daracık sokaklarda ilerlemek çok zor ya.
Bu arada size sıradaki durağımdan bahsedeyim. Areo... <laughs> Abi ne kadar zor bunları söylemek ya. Areopagus Tepesi olarak geçiyor. Areopagus Tepesi'ne doğru yürüyorum şimdi. Az bir şey kaldı. Normalde orada beş buçukta orada olmalıydım. Şu an saat beş. Bir yarım saat önce gidiyoruz. Hem biraz otururum, sol- soluklanırım diye düşünüyorum. Şu an herkes de oraya gidiyor vallahi. Şurada kedi vardı bir tane.
Οπότε πρώτο point σου ήταν ότι έκανα σαν να διαφωνούν μαζί μου, ενώ συμφωνούσαν μαζί μου.
Читали образование.
Εντάξει, δεν μπορούμε. Sí, ¿no? Sí, yo creo que sí.
Roman Agora.
Кто это сказал? Нет, нам уже...
Ha, iki saat var kapanması aslında.
Arkadaşlar şu an Roman Agora'dayız. Şöyle bir sütunlar karşılıyor bizi. İçeri bakayım, herhalde içerisi sadece bu kadar. Burası planda yoktu, o yüzden geçmeyeceğim. Şimdi tepeye çıkıyoruz tekrardan. Acaba çıkacağımız yer burası mı? Ha, bu ne? Adam kokonatları kırmış. Üstüne de fışkiye yapmış bir tane. Ay iyi ki girmemişiz. Mü- müze bu kadarmış. Buradan da görüyorsun yani. <laughs> Taşları falan yıkmışlar. Bir dostumuz var burada. Psst. Kaçtı vallahi.
This is like ten, ten minutes really nice.
I've heard Sweden's super
No way to be from this side. Let's see.
Which is like far north, um, like it's in the Arctic Circle in like Sweden or Norway. And the first day we were there, was the first day we had had sunlight the whole winter. <laughs> Like,
I'm not, not joking, honestly, I said by two thirty it started to be dark. And then
I was sitting in front of the stand. I um, I feel like going that far north was a bit like it's cool for a day or two. And then you're just like, this is like I'm in the Arctic.
Yeah, that would be
But being further south would probably be a bit, bit more chill.
Yeah. I do want to do Copenhagen, but I think
Άρα είναι.
Adamlar her yere mekan açmış ya. Zeus Athens. Ne diyor orada? Zeus was here. Let me check. Şuradayız. Hala daha yürümem gerekiyor.
A few times.
Yeah, because they just call that pita and
Yeah.
Ah. Çantamda bir... Aa, dayım düştü ya. Bir de yardım edek. You okay?
I'm okay.
Yeah. No worries.
It is.
Oo, manzarayı göstereyim. Bir saniye.
We might be getting a bit of a sunset number up there.
Şuradan dikkatli bakarsan İstanbul'u görebilirsin. <laughs> Aa, Çamlıca Tepesi. Devam. Tam diyordum çıkmadan önce ceketi al almasa mıydım? İyi ki de almışım. Artık şu kış ülkelerine alışmam gerekiyor. <laughs> Sürekli yaz ülkelerinde gezdiğim için. Hmm. Zeytin ağaçları falan var burada. Eskiden yanılmıyorsam buradan çıkıyorlardı. Sonra belediye çalışmış. Şöyle bir yer yapmışlar. Buradan çıkacağız.
Świątyni po zamknięciu.
Ben oraya çıkmak istiyorum ya aslında. Şurası daha güzel gözüküyor. Oraya da çıkarız. Önce şuradan bir manzaraya bakalım. Kayaları mı tırmansam yoksa düz yoldan mı gitsem? Düz yol. Ya da kayalar. Ama bu kayalar bayağı kaygan. Siz gelirseniz düz yolu kullanın. <laughs> Demin dayı düştü zaten. Kaygan bir kayaya bastığı için. Bazı yerleri var pürüzsüz bayağı. Üstüne de toz gelince kaygan oluyor. Hoppa. Yes. Aynen başardık. Wow, şuraya bak. Antik Yunan'da burası Areopagus mahkemesinin toplandığı yermiş. Lan nereye geldik biz? Cinayetler, devlet meseleleri burada <laughs> karara bağlanıyormuş. Ben de güzel bir yere, böyle aşk dolu bir yere geldiğimi düşünüyorum, düşünüyordum. <laughs> En pis işlerin olduğu yere gelmişiz vallahi. Aynı zamanda e, milattan sonra birinci yüzyılda Aziz Paul burada Atinalara ilk vaazını vermiş. Yani bu kayaların üzerinde hem tarih hem inanç izleri var. Tam arkamda gördüğünüz mesela şu hanımefendinin de arkasında gördüğünüz Akropolis, Atina'nın sembolü. Gün batımında ışıklar sütunların üzerine vurduğunda gerçekten nefes kesici bir görüntü ortaya çıkıyormuş. Buradan bakınca hem antik şehir hem modern Atina'yı aynı anda görüyoruz. Aynen. Hem antik, arkada Akropolis. Sonra önümüzde de e, çok kötü yapılaşma var. Bu yapılaşmayı göstereceğim birazdan. <laughs> Yani bu kadar kötü bir yapılaşma olamazmış herhalde. Areopagos Tepesi Atina'da mutlaka gelmeniz gereken bir yer. Hem tarih dolu bir nokta hem de şehrin en güzel manzaralarından biri. Bence günün en romantik anı burada yaşanıyormuş. Eğer Atina'ya gelirseniz gün batımını kesinlikle buradan izleyin. Gün, gün battı mı? Güneşi kaçırdık vallahi. Akropolis iki kelimeden oluşuyormuş bu arada. Akron yüksek yer, polis şehir kelimelerinden gelir. Yani yüksek şehir demek. Allah Allah. Tanrıça Athena'ya adanmış en büyük tapınaktır diyor. Dor düzeninde yapılmış antik dünyanın en önemli mimari eserlerden biridir. Bir Akropolis'e bakın arkadaşlar şurada.
Yani yüksek bir şehirde inşa edilmiş harika bir kale midir nedir bu artık? Bir yer. Şimdi yeni Yunanistan. Yani virüs gibi yayılmışız bildiğin. Öyle hissediyorum ben şu an. Bu nasıl bir yapılaşma? Hiç mi feyz almadınız bir Barcelona'dan, bir Roma'dan? Arsası olan kendine ev yapmış gibi duruyor. Ve böyle şehirleri tekrardan düzeltmek de çok zor. Yani altyapı olarak da olsun, şey olsun. Çünkü bir, bir şeyler yapılmış burada artık. Bunu düzeltmek istesen çok kolay bir şekilde başaramazsın. İkincisi de e, birçok zaten tarihi kalıntı var. Onlara da dokunamazsın. Böyle virüs gibi kalacak gibi. Çirkin bir yapılaşma. O yüzden mesela Abu Dhabi'ye, Dubai'ye gittiğimizde herkes yapay diye şikayet ediyor ama en azından bir temel var orada. Adamlar yirmi yıl sonrasının şehir planlamasını çıkartıyor mesela, ona göre hareket ediyor. Neyse, şehir buradan güzel gözüküyor diyecektim ama güzel gözüküyor. Yani şuraya bakınca güzel gözüküyor. Eski şehir. <laughs> Şu tepeyi beğendim. Volkan gibi duruyor. Sanki patlamış da volkano gibi duruyor vallahi orada. Şurada tarihi yerler var. Bunları beğendim. Ha, bu adam çok tehlikeli şeyler yapıyor. Vallahi sabahtan beri en uçlara kadar gidiyor. Sorry.
Yeah, you can see.
Yeah, have a look at this.
Vallahi herkese günaydın. Hiç vlog havamda değildim ama otelin e, yemek yerine çıktığımda bir devam edeyim dedim. Çünkü harika bir manzara karşılıyor beni. Artı <laughs> ha, dün boşuna rooftop bar arıyormuşum. Burası harikaymış. Dur gösteriyorum. Ay, bugün çok soğuk ya. Vallahi kahvaltımı Akropolis'e karşı yapıyorum şu an. Harika bir görüntü. <laughs> Bilseydim otelin böyle bir manzarası var, buradan hiç çıkmazdım.